Night Blue kanalına hoş geldiniz. Ben Hamza.
Ben Yusuf. Arkadaşlar bugün e, sizin için bir özür videosu çekmeye karar verdik. Birkaç aydır video atamıyorduk. Bayağı bir uzun süredir. O yüzden bugün bir özür videosu çekmeye karar verdik. Yanımdaki de kuzenim ve kameramanımız Hamza.
Uzun zamandır ben arka taraftaydım. Hep çıkmıyordum ön tarafa. Bundan sonra zaten biz yani Furkan gelemeyeceği için Yusuf'a sadece ben kaldık. İkimiz halledeceğiz her şeyi.
Arkadaşlar bir de biz çalışıyoruz. Ee, çalıştığımız için de sürekli günlük mesela bazıları var. Günlük video atıyorlar. Çok iyi oluyor da onu biz de denedik. Olmuyor ama. Çalıştığımız için yapamıyoruz. Sürekli video ile uğraşamıyoruz. Günlük arkadaşlar biz on iki saat çalışıyoruz.
Ama haftalık atmaya çalışacağız yani. Haftada bir video, iki video atacağız yani.
Geceleri çoğunlukla da arkadaşlar eğer haftada iki video gelirse birisi gündüz çekilirse birisi yüzde yüz gece olacak. Veya da arkadaşlar vlog çekeceğiz.
Yani,
Hamza, katmak istediğim bir şey var mı?
yani zaten dediğimiz gibi bir aydır kameramız bozuldu bizim. Uzun zamandır hiç video çekemiyoruz. Bilgisayar bozuldu, montaj yapamıyoruz. O yüzden de bir türlü video atamıyorduk. Bundan sonra haftada iki kez veya bir kez olmak üzere sürekli videolara devam edeceğiz yani.
Ee, arkadaşlar düzenli olarak bir tablomuz yok bizim, yani düzenli olarak bir video akışı sağlayamıyoruz. Bizim de atmama nedenimizin bazı biri de şu. E, sınavlar vardı. Biz lisede okuyoruz bildiğiniz gibi. Sınavlarımız girdi araya, atamadık video.
Peki arkadaşlar, hepinizden tekrardan özür diliyoruz. Sağlıcakla kalın.
Sağlıcakla kalın.